Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar başlıktan anladığınız gibi Legacy'ye meydan okuyorum serisinin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yorumlar kısmına meydan okumalarınızdan bir tanesini seçtim ve o bugün onu yapacağız. Ve bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız aşağı ya like aşağı videonun açıklama kısmına inip oradaki açıklama kısmına diyorum ya, aşağı inip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı için bunu yapmanız lazım gerçekten. O zaman çok çok unutmadan Bedwars'umuza ve challenge'ımıza, yani yorumlar kısmındaki meydan okuma challenge'ımıza geçelim.
明日はどんなことが起こるかな。
Evet gençler, gördüğünüz gibi şu an oyunuma geldim gençler. Bugün sizlerle birlikte zaten videonun başında açıklamasını da yaptım arkadaşlar ama yine de söyleyeyim isterseniz. Bugün arkadaşlar e, Legacy'ye meydan okuyorum serisinin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda, yani bu seride arkadaşlar yapacağımız şeyler çok güzel olacak. Çünkü bu seride ne yapacağımı takipçilerim, yani sizler belirleyeceksiniz. Bunları da yorumlar kısmına yazdınız. O güzel e, önerilerle belirleyeceksiniz gençler. Umarım videomu sonuna kadar izleyip beğenirsiniz. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Hiç sıkıntı yok. Ben sizler için zaten elimden geldiğince güzel video hazırlamaya çalışıyorum. Hani beğenip beğenmemek size kalmış ama eminim ki sizler de benim e, güzel videoları çektiğimi umursayıp beğeneceksinizdir gençler.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ya ben senin niye arkandan atladım ki, neyse. Bir şey yok. Zaten hiçbir şeyim yoktu. Bugünkü bugünkü challenge'ımız yorumlar kısmında yazılan bir takipçimizin challenge'ı. Onu da ekrana getirdim şu an. Ekranda gördüğünüz gibi. Bu challenge'ımızı yorumlar kısmından ben kendim seçtim, buldum abi. E, arkadaşımız ekrana geldi zaten. Diyor ki abi diyor deri setle ve zümrüt kullanmadan diyor oyunu kazan diyor. Biz de zaten şu an bunu yapacağız abi. Bakalım oyunu kazanabileceğiz miyiz gençler? Deri setle ve zümrüt kullanmadan. Yani biraz zor ama bunu yapmamız lazım. Tamam, arkadaşımız biraz noob çıktı. Oo! Onu da öldürdük abi. Çok net güzel oldu. Bakalım ne olacak. Öyle. Abi ne yapıyoruz? Yeşiller rush go yapıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı yolda gideceğiz. Hadi bakalım. Allahu Ekber Allah. Yere düşersek bu çok kötü olacak Allah'ım hayır. Ben elimi çok titretiyorum abi. Sırf yere düşmemek için.
Abi düşmedim yere, helal olsun bana. Yeşil nerede? Yeşilin beyzi yok. Kırılmış yeşil. Yeşili öldürelim. Bir sürü zümrüt vardır. Yeşili öldürelim mi? Sarıyı kıralım mı? Bence sarıyı kırmak daha mantıklı. Yeşili zaten her türlü öldürürüz abi. Şöyle sarıyı kıralım. Sarıyı kırdık abi. Sonra da yeşili öldürelim. Hem sarıyı kırıp hem yeşili öldürmek bu arada büyük bir cesaret ister. Hoppala şunu da kır. Evet, alttan alttan bekleyelim gençler. İşte bu, işte bu. Bu kadar abi. İşte budur ya. Düşmemiz hiç umurumda bile değil gençler. Zaten zümrütleri kullanamayacağım için düşmem de çok umurumda değil. Yani benim için güzel bir şey oldu abi. Arkadaşımız için kötü olmuş olabilir. Set çekmedim bu arada, gördüğünüz gibi set çektim diye düşünmeyin, çekmedim abi. Set met çekmeyeceğim. Amacımız set çekmeden oyun kazanmak. Biz zaten bunu yapıyoruz. Fazlasıyla yapıyoruz daha doğrusu. Şimdi elmas yani kalmış ve bir kişi daha kalmış, o da kömür abi. O zaman biz ortaya gidelim. Ortadan bunların yerlerini bulalım abi. Ortadan bulalım çünkü ortaya gitmezsek bulamayabiliriz. Ee, bakacağız yani arkadaşlar. Böyle başka bir şey yap. Bunlar haricinde yapmayacağız. Sadece tek sıkıntı o abi. Bu arada bu arkadaşımız geri dönmeden kendisini yolda kıstırıp öldürmemiz lazım. Ee, eğer bunu yapmazsak net kötü şeyler olacak. Ha, aşağı düştü. Aha bitti abi. Yemin ederim bitti. İşte bu abi. Kömür kaldı sadece. O da burada. Aa güzel. Raşko raşko raşko. Oyunu kazanacağız abi. İşte bu ya. İşte budur abi. Budur da budur abi. İşte budur abi. Hoppala. Kömür Bey. Şimdi sıra sende. Gel bakalım. Bak şu an deri setle oyunu kazanacağız ya. Deri setle ve zümrüt kullanmadan. on iki tane zümrüt istesem kullanırdım. Yani. Abi öleceğim. Aa, aa, oha! Oha! Oradan nasıl vurdun? Abi imkansız bir şey bu adamın yaptığı, oradan vuramaz ki. Bak gençler harbi vuramaz ya. Oradan vuramaz abi, imkanı yok. Gerçekten imkanı yok. Olmaması lazım. Ya olmaz ol, abi olmaması lazım ya. Çok uzak mesafedeyim. Oradan vuramaz ya. Abi gerçekten bu işte bir iş var ya. Adam nasıl vurdu? Bilmiyorum. Yani oradan vurması imkansız ya.
Ya bilmiyorum ya, bu işte bir iş var ama net bir şey var abi. Çünkü ta nereden vurdu ya? Yazık günah ya. Abi ta nereden vuruyorsun ya? Yani helal olsun yani, nasıl bir e, hilesin? Yani sen bilmiyorum, bence hilesin. Çok uzaktan vurdun bence yani. Acayip uzak yani, arada, arada bir epey bir blok farkı da vardır net. Kendisi yatağımızı kıracak sanırsam ama ilk biz onun yatağını kıracağız. Yatağını kırdım abi. Şimdi intihar edeyim mi? Etmeyeceğim. Adamı öldürmeye gideceğim abi. İntihar et-, etmeyeceğim abi. İntihar edersem de sonlara, sonlara doğru ederim. Çünkü şimdi etmek istemiyorum intiharı. Bir şey bir şey olur çünkü belli mi olur ne olur abi? Belli olmaz yani bu işler. O yüzden intihar etmeyi düşünmüyorum. Bu adamı da yakalayacağım bu arada. İşte bu! Bu oyunu böyle kazandım abi. V I P. İşte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizlerden de gelen challenge'ı tamamladım. Ve bu partı da bu şekilde bitirdim. Arkadaşlar ben, ben, ben bir bakayım. Video eğer kısa olduysa ikinci partı atalım. Evet gençler, gördüğünüz gibi ikinci partımda karşınızdayım. Bu arada video altı dakika falan olmuş. Yani birinci part altı dakika olmuş. O yüzden ben de bir part daha çekeyim dedim. Bu partı normal düz oynayacağız arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağız. Öyle düz, normal, klasik bir oyun oynayacağız. Yani neden düz oynuyoruz abi? Zaten ilk partta biz challenge'ımızı tamamlamışız. Ondan sonra yani tamamlasak tamamlamasak ne olur değil mi arkadaşlar? Ben de öyle düşünmüştüm. Öyle bir tane iki tane daha ver. Şöyle gideyim abi. Bir şey gelmedi ama okey abi. Noise çok güzel. Şöyle yatağımızda şöyle kaplayalım güzel bir şekilde. Bu kaplama stili de abi herkesin kapladığı genetik stil abi. Herkes bu stille kaplıyor. Nereden bulduğumu bilmiyorum abi. Ben de işte bir yerden bir videodan bakmış bulmuşumdur diye düşünüyorum. Bu arada bu ne? Gökyüzü benim zaten. Burada bir şey yok. Red'e doğru rushing go yapalım abi. Böyle hem de elmas da alırız. Zümrüt de alabiliriz bu arada. Çünkü geçen elki challenge yapmıyoruz abi. Geçen elki challenge bitti. Şimdi sıra bu challenge'da yani. O da düştü. Tamam, o da düştü. Gerek yok, o da düştü abi. on numara beş yıldız. Hadi bakalım. Bu arada çok bugün neşeliyim. Neden neşeliyim bilmiyorum abi yani işte. Bilmiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Hmm, öyle yani arkadaşlar. Bugün güzel günümdeyim. Bir şey olmadı ama bilmiyorum, kendimi güzel hissediyorum yani, o anlamda söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Set olalım hatta, mantıklı. Ee, set olalım. Hadi eyvallah bebeğim. Şöyle. Hoş. Güzel abi, setimizi de çektik. Set çekme filan her şey sonuna kadar, dibine kadar.
Nope.
Abi ben nasıl düştüm ya? Gerçekten yani herhalde şu an noobluğun e, son noktasında filan. Bu arada Mango reis ortada sömürdü. Her şeyi sömürüyor yani. Onu durdurmamız lazım acilen. Ee, Red'i öldürüp onu durdurmamız lazım. Red ne yapıyor Red? Bilmiyorum ama Aa, Red orada. Red ölür diye düşünüyorum. Ben direkt ortaya gidip Mango'yu durduracağım abi. Gerçi Mango base'ine şu an varmıştır ama yine de bir biz şansımızı denemekten fayda, zarar marar hiçbir şey gelmez abi. Şöyle Mango neredesin Mango? Mango'yu kıralım o zaman. Aynen. Aa gitmemiş, gel lan bura. Oğlum o base'ine gitmediysen sen öleceksin oğlum. Öleceksin oğlum. Gel gel abi gel. Eğer onları şeyine koyma. Aa bunu da kırdım işte bu. Net güzel oldu. Bizim base'i kırılmadan ne yapıyoruz? Bizim base'e doğru rush yapacağız ama giderken de elimiz boş gitmeyelim. Biraz eşya alıp gidelim ki yolda yarı yolda bebe gibi kalmayalım abi. Şöyle hoppala hoppala hop hoppala. Giderken de şöyle birkaç tane daha zümrüt toplayabiliriz abi. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, base'e doğru giden yok zaten. Şu an görmüyorum. O zaman biraz daha zümrüt toplamalara devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel abi, arkadaşımızı öldürdük. Elim ağrıdı bu arada. Çok kötü yani, inanmayabilirsin ama gerçekten elim ağrıdı. Hadi bakalım. Elim niye ağrıdı? Çünkü biraz fazla bastırdım mouse'a, o yüzdendir yani. Şimdi arkadaşlar set olacağım. Obsidian kaplamak istemiyorum. Şöyle bir set olmak istiyorum. Bir demir kılıç almak istiyorum. Ee, gereken malzemeler zaten bir sürü var abi fazlasıyla. Ee, biraz şundan alalım. Biraz da bundan alalım. Biraz da kılıcımızı ve şeyimizi açalım. Sonra başka da bir şeye gerek yok zaten abi. Tamam. O zaman gidelim gümüşü de net bir şekilde kıralım abi. Gümüşü kırdıktan sonra zaten işimiz gücümüz falan biter abi. Ne yapıyorsun kardeşim? Ben hayatımda böyle bir hile görmedim. Ben hayatımda bu, bu yaşıma kadar böyle bir hile gördüysem en ama en adi şerefsiz olayım. Tamam mı? En ama en adi şerefsiz olayım.
Ne oldu lan ezik kafa? Ya yürü git ya. Obsidian atlamış arkadaşlar ya. Aşağı atlama sebebim. Ölmeden base'imize doğru gidelim abi. Ölmeden. Çünkü base'imize doğru gitmezsek bu adamı öleceğiz abi. Ve ben bu adama hiç ölmek dahi istemiyorum. Gel bakalım gel. Görüşürüz bebeğim. Beni yere düşüremezsin o kadar kolay kolay. Ben eski e, eski eski bir şeyciyim ama neyci olduğumu bilmiyorum. <laughs> Ay ay. Bu partide bitireceğiz abi zaten birazdan. Yani ölecek adam yani. Kurtulma şansı falan yok, merak etmeyin arkadaşlar. Yani bu el bizden. Öyle kolay kolay pes eden kişilere benzemem dediğim gibi. Ve bu adamı da eline verip göndereceğiz Tahtalı köye. Onu da bir söyleyeyim yani. Bir elmas kılıç alacağım. Ve biraz da görünmezlikle bu işi bitireceğim. Elmas kılıcımı alabilir miyim? Çok teşekkür ederim gerçekten. Bir de zırh basabilir miyim? Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir de buradan bunu alayım. Elmas kazmamı da alayım. Ee, şunları alacağım. Bunları alacağım. Bunu alacağım. Ee, bunu ve görünmezlik var mı? Bu sıçrama, sıçrama, görünmezlik alıyorum bir tane de. Elmas kılıçlarımı koyuyorum abi. Şimdi bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bitiriyor abi. Bunları alıyor. Bunları koyuyor. Bu, buna tamam. Bu arada kardeşimizi bir hemen öldüreceğiz abi şimdi. Böyle gidelim öldürmeye de. Evet kardeşim, canına susadığın için seni öldürüyorum. Evet, canına susadın. Beni gel öldür dedin. O yüzden ben de seni şu an. Aa! Aa! Neyse arkadaşlar, bu partta bu şekilde olsun. O zaman yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Tartışmayı unutmayın. Bay bay.